Türkiye, PKK'nın ateşkes ve silah bırakma açıklamasıyla yeni bir döneme girmiş olabilir gerçekten. Bu da çok iyi bir haber. Artık çatışmanın olmayacağı, can kaybının olmayacağını bilmek Türkiye açısından çok güvenli ve bunun üzerine de bir şeyler inşa etmek gerekiyor. Ama biz bu filmi birkaç sene önce de gördük. Onun için herkesin bir miktar çekinceli veya şüpheli davranması normaldir. Bütün bunların arkasında da bu iş neden şimdi oldu, neden aniden önümüze geliyor tartışması var. Önce bir Ekrem İmamoğlu bahsine girelim. Ekrem İmamoğlu 1,5 ayı geçti, neredeyse ikinci ayına giriyor hapiste ve bu süreç söylemiyle birlikte birdenbire gündemden düşürülüyor. Kendisi de açıklamalar yapıyor vesaire ama belli ki kenarda tutulmaya ve unutulmaya çalışılacak. Siyasetin gözünü buradan ayırmaması gerekiyor. Sadece İmamoğlu değil, ona destek veren 50'ye yakın öğrenci de içeride ve bunların da tabiri caizse unutulması bekleniyor. Kolay kolay unutulacağını sanmıyoruz ama unutulmaması için de özellikle muhalefet bloğunun dikkatli davranması gerektiğini hatırlatalım. Mesele PKK sayesinde bu ülkeye demokrasi gelecek pazarlamasına dönerse iş çok sıkıntılı olabilir. Geçen bölümde tanıttığımız Sayın Özdemir İnce'nin Başyücelik Devleti kitabını bu kez stüdyoya getirdim. Hakikaten satır satır altını çizerek okumanız gerekiyor. Çünkü bütün bu planın arkasında ta 2002'lerden başlayarak gelen bir planın arkasında Necip Fazıl Kısakürek'in yazdığı İdolocya Örgüsü diye bir kitap var. Çok ince ama bütün resmi burada anlatıyor. Yani bütün güçleri tek kişide toplamalıyız, parti de ona bağlı olmalı, bütün uhrevi kişilik de onda olmalı diyen bir kitabı var. Yıllar yıllar öncesinde 30'larda yazılmış, 40'larda yazılmış bir kitabın 2025'te gündemimizi belirliyor olabilmesi çok saçma ama çok gerçek. Yine Özdemir İnce'nin kitabında daha önceki süreçlerde hikayenin nasıl seyrettiği, Sayın Cumhurbaşkanı'na daha belediye başkanı iken Kürtlere özerklik sorusunu sorulduğu ve verdiği yanıtlar yer alıyor. Arşiv açısından çok kıymetli. Burada PKK'nın ne yapacağından çok bölge ülkeleri açısından nasıl bir pozisyon alacağı önemli. Türkiye açısından iyi yönetilebilirse, vatandaş ikna edilebilirse gerçekten çok sağlıklı ve çok doğru bir yere gittiğini düşünebiliriz. Ama bana yıllar yıllar önce Genelkurmay'daki bir röportaj serisi sırasında bir kadın PKK'lının teslim oluşunu anlatan bir generalimizin anısını aktarayım. Kendisi şöyle demişti bana.
Genç bir kadın teslim oldu, sorduk evladım niye dağa çıktın diye. Genç kadının söylediği şuydu. 6 kardeşiz, hepimiz kızız, babamız bir kere bile yüzümüze bakmadı. Ben ne zaman dağa çıktım, elime tüfek aldım. Bir gece evime geldim, babam bana eliyle çay getirdi. Mesele sadece bir kimlik meselesi değildir. Mesele bir sınıf meselesidir. Mesele kadın meselesidir. Bu işleri çözmeden meclisten çıkartılacak değişiklikler ya da tırnak içerisinde Cumhurbaşkanına ömür boyu yetki verecek olan bir anayasa değişikliği bu toplumu çok derinden yaralar. Anayasayı değiştirirsiniz. Herkes diyor ki Cumhuriyet çok sağlamdır, Cumhuriyete bir şey olmaz. Twitter'da verdiğim örneği tekrar vereyim. Libya'da Cumhuriyet, Suriye'de Cumhuriyet. Bunların hepsi tırnak içinde Arap cemahiriyesi. Cumhuriyet adını koyabilirsiniz. Ama Türkiye'nin Cumhuriyet temelleri çok farklı atıldı. Bu DNA ile bir kere oynamaya başlarsanız ondan sonra sınırlarınız sabit kalsa bile Lübnan olursunuz. Bazen kalmayabilir, Yugoslavya olursunuz. Bundan sonrasını siyasilerimizin, entelektüellerimizin çok dikkatli yürütmesi lazım. Aynı isimleri yine o çözüm sürecinin en başında ortaya çıkan liberal isimleri, yurt dışında yaşayan Türk gazeteci ya da entelektüelleri yine çok büyük sevinç içinde görüyoruz. Dışarıdan bakınca öyle görülüyor olabilir. Bu da kötü bir şey değil. Ama azıcık temkin, azıcık itidal her zaman iyidir. Ne anladık bundan? Haftaya görüşünceye dek.